Merhaba arkadaşlar. Ben Leaf Playing'den Kaan. Şimdi diyeceksiniz ki bana bu kadar madeni nereden buldun? Altını, taşı, diamond kılıcı falan hemen açıklayayım. Ben bir önceki videoda madene indim. Hatta burada madene indim. Birazdan inerim. Madene indim. Sonra çok iyi gidiyordu. Eve annem geldi. İçeri girdi. Aynen şekilde. İçeri girer girmez oradan bağırdı. Kaan ödevlerini yaptım mı dedi. Tabii annemin sesi duyuldu. O yüzden gitti. Sonra dedi ki yerde paralar vardı. Bu paralar kimin dedi. Oradan şey oldu. O yüzden video mahvoldu. Ben de yükleyemedim. Yüklesem çünkü çok kötüydü video. Hileyle almadım. Hatta buradan kanıtlayayım size hemen. Şuraya şunları koyayım. T'de alın. Bakın üstte hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Hile kullanmadım yani. Hileyi sevmem zaten. Sadece hızlı yapı kapışmalarını kullanıyorlar. Orada oynarken o kadar sadece. Başka sevmem yani. Biraz ağaç kesmemiz lazım. Balta yapmamız lazım. Da yapacak kadar aletimiz var. Şuraya baltayı yapalım hemen. Gidelim dışarı biraz ağaç keselim. Çünkü böyle olmayacak. Ağaç kesmemiz lazım. Ve de diğer videoda dediğim gibi kasma olayını çözecektim ve de çözdüm. Onun için yani dert etmeyin. Kasıyordu. Çok kasıyordu hem de aşırı derecede. Yine bazenleri kasabilir. Yani ona da bir şey yapamam yani. Kas birazcık da kassın yani. Bilgisayarım o kadar zeki değil. Profesyonel bilgisayar değil. Normal bir bilgisayar.
Ya dediğim gibi o madenleri nereden buldum derseniz asla game mode'dan almadım yani arkadaşlar. Bu video da 10 dakikalık olacak. Diğer videom yüklendi bu sabah. Bunu da yarın sabah büyük bir ihtimalle görürüz. Benim düşüncem o şekilde. Bu bölümde madene inebilirim. Size göstermek için zaten ineceğim. 5 videolarım dediğim gibi 10 dakika olacak her zaman. 5 dakika sonunda inerim. Hani 5 dakika olsun, şu an 4. dakikadayız. 5 dakika olsun, 5. dakika olsun inerim madene. Hem siz görürsünüz ne yaptıklarımı, nereden kazdıklarımı, hem de maden kazarım. Çünkü madene ihtiyacımız var. 410 geçiyor. 4 saniye. Bu video. Ha, bir de kum almıştım. Bakın gördüğünüz gibi göstereyim buradan. Kumlar burada hatta. 64. Bir de üçlük var. Kürek yapmıştım. Bir de şurada hani şeyler vardı ya. Çubuk şekerler. Onları da topladım gittim. Öyle. Ben madene iniyorum. Göstereyim size. Nereleri almışım, toplamışım. Bunlar kalsın. Tamam, ben aşağı iniyorum şimdi. Aşağı indiğimde açarım videoyu. Görüşmek üzere. Geldim. Buradan sanırım iron almıştım. Öyle hatırlıyorum. Aşağı iniyorum. Geldik arkadaşlar aşağı. Buradan full kömür almıştım. Burası da zaten madenler. Aa, üst kat varmış. Görmemiştim. Buradan yine lav var burada. Buradan diamond iron almıştım. Şu girişte. Şuradan da iron ve de altın aldım. Sonra buradan iron aldım. Şimdi buradan iron alacağım.
Buraya da gitmiştim. Şurada kömür vardı. Pardon, burada kömür vardı. Daha buralarda. Daha da buralarda bir şey yoktu. Normal dümdüz yerde. Yani inanmazsanız inanmayın ama ben açıkladım yani size. Elimden geldiği kadar. Şimdi nereye gidelim? Şuraya gidelim mi? Ben burayı sevmedim. Şu aşağı doğru inelim. Özür dilerim arkadaşlar. Yine annemin sesi geldi. Kusura bakmayın. Aha. Güzel bir yer gibi. Evet. Başlar başlamaz kömür bulduk. Kusura bakmayın arkadaşlar annemin sesi için. Kömürü çok güzel ya. Keşke diamond da bu şekilde olsa. Iron, altın. Buradaki kömürleri de alalım hemen. Arkadaşlar Minecraft'ı hala yüklemediyseniz, yüklemeyi bilmiyorsanız, yani beceremediyseniz ben altta video şeyini verdim, linkini. Oradan kolayca yapabilirsiniz. Şu sağda kömürler var. Onları da alalım hemen. Şurada da iron'lar var.
Aa, iron burada da var. Ben nerede oturuyorum ve de kaç yıldır Minecraft oynuyorum diye merak ediyorsunuz. Kağıthane'de oturuyorum ve de 2,5 senedir Minecraft oynuyorum. Çok fazla bilgim var. Bir dakika. Arkadaşlar 9 dakika 45 saniye olmuş. Ben eve çıkıp geleceğim. Yani evimize gidelim. Sonra devam ederiz videomuza bir dahaki süreç. Buradaki hemen ayrımları aldım, topladım. Şimdi ise eve gidelim. İyi günler.